Şimdi sınıf tekrarı ile ilgili şu an okullarımızdaki henüz bu anlamdaki işlemler tamamlanmadı. Yani karne sürecinin tamamlanmış olması okullarımızda bu anlamdaki telafi niteliğindeki süreçlerin tamamlandığı anlamına gelmez. Bayram sonrası net rakamları göreceğiz. Genel olarak baktığımızda da çok marjinal bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Yani bayram sonrası yapılacak işlemlerle beraber gayet yönetilebilir bir süreç göreceğiz. Biz bunları niye yaptık? Sınıf tekrarını şimdi kamuoyunda öğretmen arkadaşlarımızın bizden bakın biz geçtiğimiz Haziran ayından beri her ay resmi olarak ilan ettiğimiz bir takvim çerçevesinde öğretmenler odası buluşmaları yaptık. Türkiye'nin her tarafından öğretmen arkadaşlarımızın katıldığı toplantılar yaptık. Onun dışında her ay minimum 15-20 okulda öğretmen arkadaşlarla sohbet ettik. Bütün bu attığımız adımlar öğretmen arkadaşlarımızın bizlerden eğitim öğretim sürecinin daha ciddi bir şekilde yürümesi, öğretmenlerimizin emeklerinin karşılığının daha sağlıklı bir şekilde alınabilmesi, öğretmen arkadaşlarımızın itibarlarının korunması açısından alınması gereken tedbirlerdi. Öğrenciler açısından da öğrenci başarısının artırılması için aldığımız tedbirlerdi. Sizin sorunuza gelince 9. sınıflar açısından da yönetilemeyecek bir süreç yok. Medyada speküle edildiği gibi önümüzdeki yıl 9. sınıflar üzerinden yürütülen yani çok ciddi sayıda sınıf tekrarı olacağı için önümüzdeki yıl 9. sınıflara kayıtlarda sıkıntı yaşanacak şeyi doğru değil. Bunun hesabını zaten yapıyoruz. Ama net rakamları da bayram sonrası okullarımızdaki diğer işlemler tamamlandıktan sonra göreceğiz. Diğer konu devamla ilgili aldığımız karar. Onu da biz çok önemsiyoruz. Çocuklarımızın özellikle 12. sınıflar açısından söyleyeyim. Çocuklarımızın üniversite hazırlık anlamında en çok faydalanabilecekleri alanın bizim okullarımız ve bizim öğretmenlerimiz olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla çocuklarımız devamsızlık yapıp merdiven altı kurslarda, kaçak eğitim veren kurslarda ya da çok farklı yapıların organize ettiği kurslarda eğitim öğretim adı altında sınava hazırlık kursları almasını arzu etmiyoruz. Çocuklarımızın okullarda zaman geçirmesini istiyoruz. Öğretmenlerimizle birlikte bu süreci yürütmesini istiyoruz. Bunun için de daha önce defaten söyledik. ÖSYM ile çok sağlıklı bir süreç yürütüyoruz. ÖSYM hem soru hazırlama havuzunun içerisinde yarıya yakını öğretmen arkadaşlarımızdan, yani bizim Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki öğretmen arkadaşlarımızdan soru hazırlama havuzunu oluşturdu. Yani oradaki soru hazırlayan kişilerin yarısı yıllarca okullarımıza ders veren öğretmenlerimiz. Ve aynı şekilde ÖSYM Başkanımızla da konuştuk. Sınav esnasında, yani üniversite sınavı için çıkan soruların tamamı bizim kazanımlarımız ve yani müfredatımız ve kitaplarımız odaklı. Hal böyle olunca çocuklarımızın dışarıda değil okulda bu süreci tamamlamalarını arzu ediyorduk. Bunu sağlamak için de başka tedbirler almıştık. Devamla ilgili aldığımız kararın önemli bir gerekçesi de buydu. Biz bu anlamda doğru bir iş yaptığımıza inanıyoruz ve devamsızlıkla ilgili de daha önce de söylemiştim. Herhangi bir af ya da benzeri düzenleme yapmayı düşünmüyoruz. Bunu altını çizerek söylemek istiyorum. Çocuklarımız inşallah bu düzene alışacaklar ve bundan sonra daha fazla okulda vakit geçirecekler. Şimdi Milli Eğitim Temel Kanunu örgün öğretimi esas kabul ediyor. Yani bizim asli işimiz çocuklarımızın örgün öğretime devam etmesini sağlamak. Açık öğretim aslında örgün öğretim çağına dışına çıkmış ya da insani sebeplerle örgün öğretim alamayacak olan çocukların yönlendirdiği bir mekanizma, yani bir zorunluluk durumunda başvuracağımız bir şey. Dolayısıyla bu tür bir durum olmadığında çocukların açık öğretime yönlendirilmesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın da kendisi açısından bir zafiyeti teşkil eder. Biz çocuklarımızın örgün öğretime gelip örgün öğretimde bizim öğretmenlerimizden eğitim almasını arzu ediyoruz. Yaz aylarında yaptığımız düzenlemenin sebebi de buydu. Niye bu noktaya gelinmişti? Bu noktaya gelinmesinin sebebi de geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız pandemi sebebiyle öğrenci arkadaşlarımızda oluşan bir ruh haliydi. Biz o düzenlemeyi yaparak artık pandemi dönemi bitti. Normal eğitim öğretim süreci başladı. Bunu ifade etmeye çalıştık. Yani normale döndük aslında. Olağan dışı bir şey yapmadık. Normale döndüğümüzü biz de deklar etmiş olduk. Çocuklarımız Tekrar söylüyorum, altını çizerek söylüyorum. Bakın biz çocuklarımızın üniversiteye hazırlık dahil bütün eğitim öğretim ihtiyaçlarını giderebilecek kadar büyük bir aileyiz. Biz çocuklarımızın bu anlamda eksiklikleri, ihtiyaç duydukları bir hazırlık süreci varsa hepsini okullarımızda açacağımız, yıllardır bu dersleri vermiş öğretmen arkadaşlarımızın vereceği DYK kurslarıyla bu işi çözebileceğimizi her ortamda söylüyoruz. Çocuğumuz bir, okulda zaten rutin olarak kendileriyle paylaştığımız müfredatı anlatan öğretmenleriyle devam edecekler. İki, eksik kaldıkları kısımlar olursa da biz onları DYK kurslarıyla telafi edeceğimizi kendilerine söylüyoruz. Şimdi öbür tarafından baktığımızda da çocuklarımızın devam ettiğini iddia ettiği yapılar, yani dershane dediğimiz şeyler, bizim zaten örgün öğretim çağındaki çocuklarımızın devam edeceği bir yapı yok. Yani bunlar demek ki illegal. Ve onların niteliğiyle ilgili biz bakanlık olarak kefil olmadığımız bir süreç, denetlemediğimiz bir süreç var orada. Biz çocuklarımızın oralara gitmesini o yüzden istemiyoruz. Gitmemeleri için de elimizden gelen tedbirleri alacağız. Evet. Herkese bir soru söz hakkı verelim, ondan sonra sana gelelim tekrar. Evet.
Efendim, özel sektörde çalışan öğretmenlerin uzun zamandır sizlerle temasları var. Taban maaş uygulamasına dair bir alt sınır belirlenmesini istiyorlar. Yeni dönem başlarken özel sektördeki öğretmenlerle ilgili bir düzenleme olur mu? Bir haber verir misiniz? Merak ediyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Şimdi bu konu da çok fazla speküle edildi. Türkiye artık, sadece Türkiye değil, dünya pandeminin yarattığı olağanüstü koşulları yavaş yavaş atlatıyor. İşte biraz önce açık lise örneğinde verdiğim gibi özel okullarla ilgili de aynı süreç yürüyor. Pandemi sürecinde özel okullarda ciddi şekilde irtifa kaybettiler, öğrenci kaybettiler, kendi düzenleri bozuldu. Pandemi sonrasında ortaya çıkan koşullar sebebiyle özel okullar bünyelerinde çalışan tamamını zan altında bırakmayayım ama özel okulların içerisinden bazı özel okullar bünyesinde çalıştırdıkları öğretmen arkadaşlara hak ettiklerinin altında bir özlük ödedikleri bize sektördeki öğretmen arkadaşlar tarafından iletildi. Biz yaz aylarında yaptığımız bazı düzenlemelerle özel okullara artık pandemi koşullarının sona erdiğini, Türkiye'nin normalleştiğini ve özel öğretim politikamızın da artık biraz önce açık liseyle ilgili örnekte anlattığım gibi artık normalleşmesi gerektiğini kendileriyle paylaştık. Onların söyledikleri şey şuydu: pandemi koşullarında yaşadığımız sıkıntılar sebebiyle biz küçüldük, bazı tedbirler almak durumunda kaldık. Bunu düzeltmeye biz de varız. Masaya oturduk, konuştuk ve nihayetinde şu noktaya gelmiştik. Bize dediler ki biz, doğrusu da bu zaten, öğrenci kayıtlarını her yıl, her takvim yılının başında, yani Ocak, Şubat aylarında öğrenci kayıtlarımızı yapıyoruz. Mayıs, Haziran aylarında da öğrenci kayıtlarına ve kontenjan doluluk oranlarımıza göre öğretmen sözleşmelerimizi yapıyoruz. Biz onların bazı taleplerini yerine getirdik. Dolayısıyla Ocak, Şubat aylarındaki kayıt sürecinde yaşadığı sıkıntıları aşmış olduk. Bunun karşılığında da onlardan istediğimiz şey Mayıs ve Haziran aylarında öğretmen arkadaşlarımızla yaptıkları yıllık sözleşmelerde öğretmenlerinin hukukunu koruyacak bir mali tabloyu kendilerine sunmaları gerektiğini söylemiştik. Onlar da bize bu yıl için, yani 2024-2025 eğitim öğretim yılı için bunu çözeceklerini deklare etmişlerdi. Mayıs ve Haziran aylarında yeni sözleşmelerini yapıyorlar. Dolayısıyla biz yasal bir düzenleme ben şahsen doğru bulmuyorum ama bunun ikili görüşmeler üzerinden yürüyeceğini ve özel okul temsilcilerinin, özel okul sahiplerinin bu hukuka riayet edeceklerine inanıyorum. Anlaşmamız öyle kendileriyle. Buna riayet etmeyen özel okul varsa bu hem Türkiye'deki özel okulculuk faaliyetini mantık olarak sıkıntıya sokar, hem de kamuoyundaki itibarlarını zora sokar. O yüzden bize bu anlamda öğretmen arkadaşlarımız gerekli başvuruları yaparlarsa biz de özel okul gruplarıyla bunları konuşup herhangi bir mağduriyet yaşamamalarını, hak ettikleri özlük haklarını elde etmelerini sağlamak için ilgili okullarla gerekli görüşmeleri yaparız. Şöyle, bunları medyada tartışmak yerine nerede seyreltildiğine dair veya hangi hususların seyreltildiğine dair net raporlar bizimle paylaşırlarsa biz de arkadaşlarımızla konuşuruz. Seyretmekten kastettikleri şey müfredatın dışına çıkartmaksa katılmıyorum. Ama seyretmekten kastettikleri şey bütün bir 12+1 yani 13 yıllık eğitim öğretim sürecinin tepeden tırnağa gözden geçirilerek bazı kazanımların farklı sınıflara kaydırıldığı realitesinden hareket ettiğimizde bu eleştirilerin çok doğru olmadığını göreceksiniz. Ama dediğim gibi yani bu konuda bir eleştirisi olan varsa televizyon ekranlarında konuşmak yerine bize hazırladıkları metinleri getirirler. Biz de kendilerine gerekli cevapları veririz. Eksiğimiz varsa düzeltiriz. Evet. Sana ikinci kez sıra geldi tekrar. Evet.